Merhaba arkadaşlar. Eşkenar üçgenle ilgili ve 30 60 90'ı bünyesinde bulunduran güzel bir soru. Sorumuza bakacak olursak ABC bir eşkenar üçgenmiş. ABC eşkenar üçgen olduğundan dolayı hemen buralara 60 60 yazabiliriz. Sonra AB ile DF'nin birbirine paralel olduğu verilmiş. Yani şu doğruyla AB doğrusuyla DF doğrusunun birbirine paralel olduğu verilmiş. Arkadaşlar bir soruda paralellik varsa mutlaka iç ters, dış ters, yöndeş açılar vardır. Ve burada burası 60 derece ise buranın da 60 derece olduğunu görüyorum yöndeş açılardan dolayı. Burada FEC üçgeni küçük bir eşkenar üçgen olarak karşımıza çıkıyor. FEC üçgeninde E açısı 60 derece ise ters açılardan buranın da 60 derece olduğunu görüyorum. Burasının 90 derece olarak olduğu verilmiş AD dik DF ve burada ADE üçgeni bir 30 60 90 üçgen olarak karşımıza çıkıyor. ADE üçgeninde FE DE 2 olarak verilmiş. FE DE 2 olarak verilmiş. ADE üçgeninde 30 derecenin karşısı 2 ise 60 derecenin karşısı 2 kök 3 ve hipotenüs 4 olarak AE uzunluğunda istersek yazabiliriz. Daha sonra burada ADF üçgenine bakacak olursak arkadaşlar ADF üçgeni bir dik üçgendir. ADF üçgeni bir dik üçgen. Dik üçgen gördüğümüz zaman aklımıza gelen ilk bağıntı Pisagor bağıntısıdır. Pisagor bağıntısı uygulayacak olursak 2 kök 3'ün karesi artı 4'ün karesi eşittir x kare yazdığımızda 12 artı 16 eşittir x kare, 28 eşittir x kare ve her iki tarafın karekökünü aldığımızda x eşittir 2 kök 7 olarak cevap bulunmuş olur C şıkkı.